Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı bir iftara doğru hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evinize bereket ve huzur, sağlık eksik olmasın Hayriye Mutfağımdan ve kanalımdan. Mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizinle YouTube takipçilerim kuru fasulyenin bir haşlamasını koydum ama yağımı gördüğünüz kadar minik az koydum. Ama et suyuyla yaptığım için et suyum yağlı Hayriye Mutfağımdan. Kıymam da yağlı olduğu için. Şimdi soğanımızı ince ince, biraz ince biraz hafif büyük olmuş, küçültmeye çalıştım. Soğanı biraz bana alerji, gözümü çok yakıyor. Biraz yardım ettiler bana. Ve kırmızı biber, yeşil biber var. Ve kırmızı biber çok yeşillik, C vitamini deposu biliyorsunuz. Evimizde olup kullandığımız kuru fasulye de yakışıyor. Patatese, kuru fasulyeye. Ara ara boğmuyorum ama ara ara biraz kullanıyorum. Tabii ki közleyip kullanmak köftelere, etlere daha farklı olabiliyor. Aziz Allah, şu anda müziği şöyle kapatayım. Ezan okunuyor. Ben haşlamasından tut. La ilahe illallah. Ezandan sonra anlatıma geçeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammed Resul.
Şöyle bir tamek salçamız var. Kıymamızı böyle soğanımızı kavurduk, biberimizi. Aziz Allah, ezanımız okundu ve o açıdan biraz ara verir gibi olduk ses etmeyelim diye çekimde. Ve arkadaşlar şöyle de bir baharatımız var. Bunun içerisinde ne var? Kekik var, kırmızı biber var, karabiber var. Artı evet, kekik var, kırmızı biber var, karabiber var. Zerde çal değil de şey var. Arkadaşlar biliyordum, şu anda oruçluyken biraz unutur gibi oldum. Her gün kullandığım, söylediğim baharatımı söyleyemiyorum. Böylelikle baharatlarımızı koyduk. Koyduk. Biraz kendine kaynatmış olduğumuz böyle bir suyumuz var. Hafif böyle sarık göründüğüne bakmayın. Bunun gazı alınmış. Güzel yıkanmış. Şu dibini kullanmıyoruz sadece. Kendi suyunu böyle bir Bismillahirrahmanirrahim. Tuzunu atacağız fasulyenin. Tuzu. Daha fasulyemizi koymadık değerli takipçilerim. Güzel haşlandığı için bunu ateşte böyle şey yapmak istemedim. Tabii ki herkesin fasulyesi yemeği güzel oluyordur. Herkesin Yani herkes evinde ustadır ama kuru fasulyeyi bir de benim haşlamamda, bir de benim denememde neler kullanıyoruz ve güzel olduğu için sizinle kesinlikle paylaşmak istedim. Et suyu kullanacağız arkadaşlar. Tuzunu fazla yoğunlaştırmak istemiyoruz. Et suyu koyacağız şimdi. Bu kadar bir tuz koyduk. Şimdi fasulyemizi şöyle bu kadar bir fasulyemiz var. Et suyu da koyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Fadime annemizin, Ayşe annemizin eli kadar bereketli ve sağlıklı olsun ailemize inşallah. Yani fasulyemizin rengini görüyorsunuz. Ve ertesi günde kalınca yiyorlar, istiyorlar. Yani bir yemeği güzel anlamlı yapınca o yemek ama üçüncü güne kalmıyor mutlaka ki. Böyle pilavımız var. Daha bir gün önce yapmıştım. Dolabımızda koruyor et suyuyla. Biraz da etimizi pişirdik. Ve bunu bu suyunu ilave edeceğiz. Çok yıkadım ve karbonatla oldum. Yıkadım. Çok az karbonatla yumuşasın diye karbonat yardımcı olsun diye şeker, tuz ve de bir de neyle haşlamıştık arkadaşlar. Tuz koymuştuk, şeker koymuştuk, limon ve karbonatla. O kadar güzel bir fasulye oluyor, inanın bana. Şimdi bu biraz böyle kaynayacak. Tuzunu arkadaşlar ben bu baharatın ismini bir türlü getiremiyorum. Sık sık söyleyemiyorum. Yani çok unutuyorum. O kadar ki avucuma elime yazacağım. Yani faydalı olan şeyleri kullanıyoruz Hayriye Mutfağımdan. Rengine bakar mısınız? Kuru fasulyemin böyle, ama et suyu da koyacağız arkadaşlar. Böyle bir hafif kaynayacak. Şimdi et suyumuzu hazırlayacağız. 5 dakika bir kaynayacak. Güzel de yumuşamış, pişmiş Hayriye Mutfağımdan ve kanalımdan. Beni izleyip bana çok az zaten tamek kullanıyorum. Biber salçamı da et suyumu koyunca koyacağım değerli takipçilerim. Birazcık tamek daha koyabilirim normal. Şimdi suyu bu kıvamda olduğu için normal gözüküyor değerli takipçilerim kuru fasulyem. Benim YouTube kanalımı izler, beni takip eder ve yemeklerimden haberdar olursanız. Limon özellikle gazı alıyor. Şekerle birlikte hafif tatlandırıp ve karbonat da, evde karbonatınız yoksa hamur kabartma tozunu fazla aşırı kullanmadan çok az kullanabilirsiniz.
İsterseniz fasulyenizi yeniden yıkayıp yıkamaya da hiç gerek yok. Hafif tatladır. Zaten ön yıkamada güzel yıkıyoruz. Kaynayınca da. Daha önce arkadaşlar ben suyunu kullanmıyordum. Neden kullanmıyordum? O beyaz köpükler gaz yapıyordu. Gazını alacak yöntemlerimi buldum. Ve güzel yıkadıktan sonra güzel kaynatma yöntemini buldum. Düdüklüde de zaten hemen çabuk seri olursam fasulyem böyle tane tane çıkıyordu. Güzel pişiyordu. Eğer birazcık saat tuttuğum zaman, hafif geç kaldığım zaman fasulyelerim eziliyordu arkadaşlar. Onun için böyle bir yöntemle, böyle bir güzel bir yöntemle bu yöntemin buluşlarımı ve güzel bir şekilde yemeğimin daha pratik güzel olmasını akşamdan ıslatmamız dinlenerek pişmesini de sağlıyor. Ve aceleyle işte bakın bu kadar böyle yumuşamış, bakın böyle olmuş, onları denedim ve hiç memnun kalmadım. Çünkü kabuğunu atmıyor. Karbonat limon kabuğunu attırıyor ve hafif şekerle de, çok az şekerle de gazı daha önce yapıp tekrar süzüp yıkadıktan sonra o şekerin eseri kalmıyor. Ve suyu da fazla kullanmadığın için içerisinde hiçbir şey değil, zararlı madde içerecek bir şey yok. Et suyunu koyacağız. Fazla uzatmadan videomdan sıkılmanızı istemiyorum. Şöyle bir et suyumu böyle koyacağım değerli takipçilerim. Ve kepçemizi alacağız. Bu et suyumuzu da, tavuk et suyumuzu, yağlı et suyumuzu da kullanacağız. Ve aldığı kadar kullanacağız. Hayriye Mutfağımdan beni izler, beni takip eder ve kanalıma abone olur. Facebook'tan da yayınlayacağım. Facebook ama şey olarak geçiyor. Hayriye Mutfağım diye başlığa geçiriyorum. Şiirnamelerim. Yani şiir edebiyatı sevdiğim için ve edebiyata çok yatkın, hemen etkilendiğim şeyleri de ben de başlıkta yazabiliyorum ve dini programları ve güzel şeyleri ve tarihsel şeyleri böyle merakım olduğu için kanalımın, Facebook'umun ve Instagram'ın ismi de Hayriye, pardon Hayriye diye geçirmedim ismimi, şiirnamelerim diye geçti. Şimdilik hoşça kalın, hayırlı kalın, Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız değerli takipçiler. Allah hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Sanal alem, internet de sadece kendimizin güzel şeyleri paylaşmak için ve kardeşlik, dostluk, merhabalık ve iyilik, selamlaşmak da imanın yarısı ve en önemli etken insanların birbirine saygıyla bakması, sevgiyle bakması. Hayırlı Ramazanlar diliyorum ve art niyet aramadan. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Ülkem Türkiye'm. Beni izleyip YouTube'da kalırsanız ve size minnettar olurum.
Ve şimdilik bakmamın amacı et suyu kullanacak kadar gelmiş mi diye. Hayır, biraz daha kaynayacak. Ondan sonra et suyumuzu, şimdi biber salçamızı hazırlayacağız arkadaşlar. Biber salçamın için yapıyorum. Biber salçası çok hassas ve az kullandığım için de yağda fazla gezdirince kardinojen etkisi yaratmasın diye dolapta ama taze, ama yine de her şeye rağmen biraz daha gıdalarımızı dikkatli kullanmak için. Bu bilecenlik değil, inanın bana, bazen ateşin çok gezdirdiğimiz, yaktığımız zaman da zararlı etkenler oluyor. Çünkü sağlığımız için. Çok sağlığın iyi ise, mide problemin yoksa, daha bir farklı şikayetler, tansiyonu yoksa onu istediğiniz gibi kızartıp kullanabilirsiniz. Ve biz kendimize göre ayarlayarak yemeğimizi hazırlamaya çalışıp bunu da büyük bir problem yapmadan sizin isteğinize bağlı. Hoşça kalın, hayırlı kalın Hayriye Mutfağımdan. Sağlıcakla kalın, hayırlı Ramazanlar. Beni izleyip bana abone olup benim şöyle şöyle tabağa koyup sunumlarımı bazen paylaşanlar yapıyor. Ben bunu yapmaya fırsat kalmıyor çünkü yemeğim tamamlanmadan. Tamamlandığı zaman da tekrar tabağa koyup 3-4 tane video olmasını istemiyorum. Vlog ve video Hayriye Mutfağıma ait mutfağımdan. Hoşça kalın, hayırlı kalın Hayriye Mutfağımdan.